Herkese merhaba. Bu kanalda 2008 yılında başlayan yazılım geliştirme serüvenimden, bana farklı gelen olaylardan, yurt içi ve yurt dışı iş bulma, mülakat ve süreçleri hakkında bilgiler paylaşmaya ve edinmiş olduğum tecrübeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Özetlemek gerekirse, öncesinde Ankara, sonrasında İstanbul, 2019 yılından beri de Almanya'da yaşamaktayım. 2008 yılında TOBB Bilgisayar Mühendisliği bölümünü kazanmamla bilgisayar dünyasına, daha doğrusu yazılım dünyasına adım atmış oldum. Öncesinde bilgisayarlar benim için çoğunlukla oyun oynamış olduğum, zaman zaman ödevlerimi araştırdığım ve çıktılarımı almış olduğum bir platformdu. Bilmeyenler için bir bilgi vermek istiyorum. TOBB Üniversitesi bir vakıf üniversitesi olup benim girmiş olduğum sene bölümün almış olduğu kontenjan 20'si burslu, 60 kişilik bir kontenjanı vardı. Profesyonel manada çalışma hayatım 2011 yılında Akgün Yazılım firmasından stajıma kabul almamla başladı. Zaten kısa bir süre sonrasında aynı firmadan almış olduğum iş teklifiyle de mezuniyet öncesinde tam zamanlı çalışma hayatına başlamış oldum. Daha detaylı bir şekilde konuyu anlatmış olduğum Okurken Çalışmaya Başlamak adlı videomu izleyebilirsiniz. Mezun olmadan önce 2,5 yıllık bir çalışma deneyiminden sonra ve farklı sektörleri deneyimlemek adına AGM Lab firmasından almış olduğum iş teklifini değerlendirmek istedim. 2015 yılında Havelsan'dan almış olduğum teklif ile de Havelsan bünyesinde çalışmaya başladım. Havelsan, savunma odağında çalışan ama farklı sektörlerin ihtiyaçlarına yönelik çözümler sunan bir yazılım firması. Savunma sanayi sektörü başkent olması hasebiyle Ankara'da birçok irili ufaklı firmayı paydaş olarak barındırmaktadır. Evet. Bir müddet sonra yurt dışı menşeli Red Rose Cash Payment firmasından almış olduğum iş teklifiyle Ankara'da başlayan çalışma hayatım İstanbul ile devam etmiş oldu. Burada daha öncesinde tecrübe etmediğim ama sonrasında defaten birçok kez faydasını görmüş olduğum remote, yani uzaktan çalışma yetkinliğini elde etmiş oldum. Kısa bir çalışma süresinden sonra Türk Hava Yolları'ndan almış olduğum iş teklifiyle bünyesinde çalışmaya başladım. Ülkemizin bayrak taşıyıcılığını yapan, aynı zamanda global bilinirliği olan bir firmada çalışmak gerçekten gurur verici. Milyonlarca kimsenin kullanmış olduğu uygulamalarda paydaş olarak yer almak, büyük bir ekosistemin içinde iç süreçlerini görmek gerçekten farklı bir deneyimdi. 2019 yılında Econoforecast firmasından almış olduğum iş teklifiyle yurt dışı serüvenim başlamış oldu. Bu zamana kadar hem startup hem kurumsal firmalarda gerek yurt içi gerek yurt dışı projelerde çalışma imkanı buldum. Yurt içinde ve yurt dışında iş bulma süreçleri, mülakat aşamalarının yanı sıra yurt dışında profesyonel ve sosyal yaşam konularıyla ilgileniyorsanız kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.